Herkese merhaba, ben Şenol. Empyrion Galactic Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaş çekirdek çıtlama gibi, manyak gibi kesip biçip duruyorum. Bak şurada bir tane nokta var, görüyor musunuz? Aha o benim. Allah ne verdiyse kazdım. İşin komik kısmı aşağıda son bir bodrum katı var. Ama bu kadar yeterli. Yani malzemeyi sokacak yerim yok. Doldurduk. Yani 38 bin neredeyse 40 bin titanyum fazlasıyla var zaten. Aynı şekilde demir külçe, elimdeki en büyük araç bu. Ona rağmen girmiyor hiçbir yere. Diğer malzemeler de buradan pek çıktığı söylenilemez. Ama birkaç tane daha ekstra loot buldum. Onlarla da hemen hemen aynı şey çıktı ya. Ekstra bir şey çıkmadı. Ne oldu lan? Ha, yıkıldı orası. Yıkılabilir. Sağ sol yıkılabilir. Dur bir dakika. Buralardan bir yerden bir delik aç. Aha. Hatırlar mısınız? Maden aracı kaldı. Delik açtık falan. Ha, orası burası. Buraya çıkabileceğimi sanmıyorum. Neyse şuradan bir çıkalım da. Bugün güzel bir uzay aracı yapasım var. Bu gezegende geceler mi çok uzun? Ben anlamadım gitti ya. Sürekli bana <laughs> gece mi denk geliyor abi? Ameleliği herhalde gündüz yaptım. Emin de değilim, orası aydınlıktı. Ama yani boyuna gece boyuna gece. Bu arada şeyi hallettim ya. Şu görevi açıktan hallettim diyeyim. Hallettim dediğim ben bir şey yapmadım da. Dedim halledelim, ne olur ne olmaz, merak ettim. Şimdi devamında da şeye gitmemi istiyor. Gitmişken belki oraya da uğrarız. Ama öncelikle yapmamız gereken şöyle bir bakayım da. Abi bu heriflerle hala tarafsızız biz ya. Rap'ı gelmiyor. Görevleri açıktan yapıyorsun, rap'ı gelmiyor ona. Bir şekilde onlara rap'ı kasmam lazım benim. Polaris grubunun bölgesi dışında kalma artı 25 diyor. 5 dakikada bir deli gibi de kalıyoruz da 25-25 bir alt geldiği de yok yani. Sağlık olsun, neyse. Olayımız o değil zaten. Şimdi şöyle baktığım zaman ilk başta bir levelimizi tekrar kontrol edelim. 17 level olduk abi. 17 levelde küçük gemide hemen hemen her alt açılıyor. Açılmayan ne var abi? Pulse lazeri, CPU Extended sonuncusu ama T4. Jet itici XX Large. O neyse artık jet itici 2 XX Large. Maşallah kaç tane jet itici varmış. Onlar var. 10 level üstü olduğu sürece warp'ı var. Umalım. Umalım en azından. Belli değil. 10 level 12 level olup da warp olmayan da olabiliyor. Şimdi benim hali hazırda baktığım falan vardı da 20 level olsaydım şunu yapabilirdim. Bu çaymara fena değil. 17 levelde bu yapılıyor ama köpek gibi Eresturiumizasyon istiyor. Bunu yapma şansımız yok. Yok yani. Mümkünatı yok. Aynı şekilde bu. Bunlar sağlam araçlar da çok fazla şey istiyor ya. Aşırı istiyor yani. Öyle böyle değil. Herhalde en yakın yine bu. Diyeceğim. Fabrikaya atsam bakır bir miktar gerekiyor. Karbon bir miktar gerekiyor. Silikon, kobalt. Aa, kobalt. Biz ne bulduk en son? Şey olarak.
Madenimiz neyimiz var abi bizim? Çok az neodyum var burada. Demir zaten deli gibi var. Silikon var. Bakır biraz var. En son ben kazdığım madenden ne buldum? Kobalt buldum tabi. Kobalt da sıkıntı değil yani. Bir dakika, kobaltımız nerede? Tanesi 5 tane götürüyor. 500, 1000, 1500, 2000. Tamam. Şöyle biraz daha götür. Tamamdır. Yani kobaltımız da var. Uzun lafın kısası. Bununla birlikte Small Optronic Bridge 8 tane istiyor. Small Optronic Matrix 4 tane istiyor. Şunun 4'ü var bizde de şu 8 sıkıntı ya. Birkaç tane daha araç indirebilirim. Veyahut geri kalanı kendinde olan araçlar. Buradan yüksek level bir şey seçebiliriz. Mesela 17 level bu var. Bunlar da çok ucuz be abi. Şu var. Fena değil gibi be. 17 level. Elestrium Zasium 400'er tane istiyor. Fena değil dediğin şey bayağı da bir şey istiyor. Ya biz bunda kalmıştık. Bunu mu yapsak ya? Bayağı şekil olarak böyle Cadillac gibi bir şey anasını satayım. Savaşçı değil. Orası garanti. Kesinlikle savaşçı değil. Ama zaten ilk etapta bana savaşçı da pek gerekmiyor ki ya. Bunu yapmam hiç sıkıntı değil. Yani biraz karbon, biraz silikon. Karbonumuz var. Silikonumuz. Bir dakika, kaç tane istiyorsun? Silikon 100 tane. Al sana 185 tane. Al sana 400 tane. Ne oluyor lan? Ha, çok sıcak. Niye? Isı yalıtımım yok mu benim ya? Ha, şeyden oluyor. Tamam, sıkıntı değil. Şurada bunlar da. O Cadillac yapasımız vardı zaten değil mi? Bir dakika, bu değil mi bu ya? Small Optronic Matrix. Small Optronic Matrix. Evet abi, yapıştır işte. Nesne platin üret... Taşak geçiyorsun. Tekrar okuyorum. Small Optronic Bridge. Small Optronic Matrix. Yanlış okuyorsun. Biri Matrix, biri Bridge. Onun için altın gerekiyor değil mi? Of, çok kötü oldu. Ki burada üretemiyorum bile zaten. Daha büyük bir base yapmamız lazım. Deme ya. O zaman <laughs> bir tık büyük base'e mi girsem ben, ne yapsam? İşin sonu oraya gidiyor sanki. Ya burada bu yeterdi bana be. Yeterdi bana be. Muhtemelen... Oo, ona levelimiz de yetmiyor. Tekrar kontrol ediyorum abi.
Yo, 10 level gelişmiş yapıyor. Tamam, 10 level olanlar herhangi bir tanesi kontrol edebiliyoruz. Yani halledebiliriz 10 level olanlarla. Şu base kısmı 10 levelin üstünde herhangi bir tanesi muhtemelen işimizi görür. Onu yapmadan adam gibi bir sumo vessel yapamayız. Ufak bir baltayı taşa vurma durumu var. Şimdi direkt base'in içindekini geliştireyim dedim. En temizi. Birebir boyutu aynı galiba. Sığar buraya. Tabii boyut 2 2 2. Onun da 2 2 2. Sıkıntı yok. Her şey var. Akı bobininde sıkıntı var. Akı bobininin istediği şey nerede o? Titanium rod. Manyak gibi titanyum plate'im var. Titanyum rod'um yok. Şimdi bunu nasıl çözeriz? Herhangi bir parçalama sistemi hala bildiğim kadarıyla yok bunda. Yapı sökümcü diye bir şey geldi. Ama gel gör ki bu da akı bobini istiyor ve bunu yapmak için zaten işin kötüsü büyük üretici, gelişmiş üretici diyor. Bir dakika, bunda yapılıyor mu? Akı bobini 10 tane istiyor. Baba zaten akı bobinini parçalamak için bana 10 tane akı bobini lazım. Uzun lafın kısası. Olay orada yani şu anda. 10 tane akı bobini ki oradan da hiç çıktığını hatırlamıyorum. Belki 2-3 tane çıkmıştır, arada parçalamıştır. Emin değilim. Ama çıktığını hiç sanmıyorum. Deli gibi titanyum rod çıktı. Plate çıktı. Hiç titanyum rod çıkmadı. Onu nasıl hallederiz? Veyahut da ucuz fiyata bir şey yapabiliriz. Veya en kötü bununla artık aya ilk adımımızı basacağız. Orada belki akı bobini bulabiliriz. Titanyum bulmadığımız için ki bu gezegende yok zaten. Şu an baltayı taşa vurmuş durumdayım. Yapılacak en mantıklı hareket, hatta aya da değil, başka artık gezegene uzamak istiyorum. Tof aşk misali. <laughs> Kısa menzilli warp yaptım. <laughs> Pentaksit tankı yaptım. Aracı modifiye ediyoruz baba. Ya şurası sanki onun için yapılmış gibi geliyor zaten bana. Yani değil mi? Şekil olarak baya baya andırıyor. Şu kenarlarını söksem. He? Parçalanır mı tamamen ya? Önden tutuyor galiba be. Al abi, warp yazıyor orada. Buyur. Vallahi onun için yapmış adam bunu ya. Sök baba. Tamam tamam kardeşim, warp. Eyvallah. Warp. Alt üçgenini de söküp içine iyice sokabilirim ama. Tam warp da yani tam düz warp değil. Bu nasıl olacak? Bir de deposu da bu var muhtemelen. Bu da artık şöyle gidecek. <laughs> Olur be. Niye olmasın? Ayrıca loot olarak da şunu da lootladım. Ya oğlum tamam işte. Ya hocam aynı bokun laciverti ne fark eder? Tamamını doldur işte.
Oh, Allah'ın nubu. İlk başta onu bir işle. Ben de diyorum niye yapmadı? Şöyle. Tamamdır. Ver babacığım. Sokakta kalmayız. Orası kesin. Yalnız buna var ya bir darbe gelirse bittim. Vallahi bittim yani. Şuna bir darbe geldi. Hop geçmiş olsun. Karbon kompozit. Uf, çok dandik blokları, felaket dandik. Kapat hocam, kapat. Kapat bunu sen. Hadi biz yavaştan uzayalım buradan. Mermi aldım yanıma. 5000 tane. Fena değil bunun menzili ya. Bir şeyler yaparız. 80 metre fena değil dediğin. Şundan bir miktar var. 142 metreye. Tier 2. Tahmin ediyorum yeter yani. Tofaşk. Bir dakika şöyle iyice bir kalk. Ha bir de nereye gideceğimize daha karar vermedik. İlk başta bir uzaya bir çıkalım da. Ya bu araca da dünyaları modifiye edersin. Savaşa girmediğin sürece gayet uygun. <laughs> Böyle neon falan çelik jant. Şöyle bir bakalım. Burada ne var acaba? Info panel. Malzemeleri şuradan mı söylüyor? Yok. Buradan söylüyorsun. Aynen. Şimdi buna geldiğimiz zaman direkt titanyumu ham madde olarak bulmam gerekiyor. İlerleyebilmem için. Magnezyum, kobalt, neodyum. Bak neodyum bizim işimizi görür. Satyum işte. Pentaksit, titanyum. Tamam abi. Burası gayet uygundur. Hedefe kitle. Neredesin? Oğlum başım döndü lan. Tamam şurası. Yeterince hızı alalım. Yardır babacım. Çiçu, çiçu. Gittiğimiz gibi bir şey saldırmazsa. Ya aslında maden aracım da fena değil yani. Olur da yakınımıza bir şey gelirse, büyük bir şey değil de yani küçük bir şey gelirse maden aracıyla hallederiz ya. Sonuçta onda da iki tane makine tüfek var ki üstündeki benim şu an taktığım taratı sökersem bir de ekstra kendi taratı da var. Bayağı bir savunma sağlayabilir o. İşte. Yani ışık hızına çıkıyoruz ama bayağı fakiriz. Daha çok böyle Star Wars'ta falan şey oluyor ya, böyle hurda toplayan böyle dandik araçlar. Böyle en kötü biraz silah olan araç bile rahatlıkla tokatlıyor onları. Şu an oyuz biz abi. Oo kısmet. 3. asteroid Titan asteroidi. Ben buna bir girişiyorum. Bununla birlikte hemen de geri dönmek istemiyorum. Şimdi Warp'ı falan da taktım. Gelmişim buraya. Neodyum falan filan da gelmişken toparlayayım ya.
Bugün yeterince zaten mekan parçaladım. Bu asteroidin tamamını temizleyebileceğimi sanmıyorum. Gittikçe gidiyor. Bayağı bir parçaladım ama maşallah bitecek gibi de gözükmüyor. Şöyle bir bakarsam tahmin ediyorum fazlasıyla. Oha. Oğlum 2000 küsürlerde bitiyordu çoğunlukla. 2000 tane yapmışım. Belli, daralmam normal. Tamam, ben bunu kaptım. Buradayken muhtemelen bir neodyum falan da bulmaya çalışırım. Yakın mevzide varsa oradan da bir miktar alırım. Onun dışında zaten burada bildiğim kadarıyla benim ihtiyacım olan kobaltım var. Prometyum hallettim sayılır. Satyum zaten gerekmiyor. Hoş bir miktar bulursam alırım. Pentaksit muhtemelen lootlarım. Neodyum lootlarım ya. Büyük ihtimalle magnezyumu da lootlarım. Ben yandım ya. İşler büyüdükçe planlar büyüyor. Planlar büyüdükçe farm büyüyor. Allah. Deme ya, sakın ha, yapma abicim. Oo, yandım. Hayır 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 hayır. Of, saldırı. Aha, yetişmiyor yetişmiyor. Kaçıyorum galiba. Defense Station gördüm ben onu. 1 kilometre uzağa mı sıkıyorsun be hayvan herif? Yuh ya. Yanından geçerken bakayım dedim. 1,5 kilometre yakınına yaklaşınca, 1,5'un altına yaklaşınca adını görebiliyorsun. Merak ettim. Kırmızı kırmızı yazıyor. Ne acaba diye. Adam ateş etti ya lan. Bir şey kaybetmedim galiba değil mi? Şuradaki depo pentaksit falan dursun. Yoksa kalırız burada bildiğin. Bunları burada bırakır. Full üst başı da buraya bırakır. Herhalde burada mı kalırız? Ne olur. Ne ice'miş be. Mining facility. Kardeşim onu başka zaman. Of. Kilometrelerce uzakta. Şu ikisine de bakacağım. Oldu oldu olmadı. Titanyum şu anlık bizi kurtarıyor. En azından base'i adam edebiliyoruz. O bizi kurtarır. O iki soru işaretinin gri olanların bir tanesi titanyumdu. Diğeri Mining Facility de Polaris'in oradan bir şey lootlamaya kalkışırsak yalan oluruz. Son olarak da silikon. Ah. Neyse, sağlık olsun. Titanyumu buldum. Bence geri dönelim temiz temiz base'imize. Hop. Işık hızına çıkart bizi. Ne oluyor? Yanlış tuşa bastım. <laughs> Neredesin abicim? Tamam. Hadi gidelim. 3 gidiş, 3 dönüş, 6 tane bir ton da vardı elimizde yani. O şeyden, pentaksitten de bir şey kullanmadık. 60 tane vardı galiba, 120 taneye çevirdim onu. Ham maddeyi 2'ye katlıyor. Allah Allah. Buradan base'ime ışınlanacak mıyım abi? Yani niye böyle hedef olarak gösterdin ki? Sanki ışınlanacakmış gibi. Loki Fdir'in... O ne bilmiyorum. Ay'a uğramam lazım. Görev şu anda... Ay'ı söylüyorum. Ay nerede? <laughs> Kocaman ay yok oğlum. Gezegenin arkasında gizleniyor herhalde. Nerede? Sol üstümde gözüküyor.
Oraya gitmem lazım da bir tırsıyorum ya. Şu gelişmişi yapayım, aracı biraz düzeltelim, öyle gideriz. Tada! Akım bobini yapabiliyorum. Yani uzun lafın kısası şu arkada. Şu arkada. Nerede o arkadaş? Taşa geçiyorsun. Abi yap işte o akı bobini. Allah Allah. Şimdi 10 tane akı bobini yapamıyor muyuz? Nedir abi olayın senin? Ne istiyorsun benden? Al 10 tane. Yaptım. 8 tane yaptım. Başka ne istiyorsun? Neodyum külçesi mi? Bunlar satıyorum. He. Ulan harbiden neodyum bulmam mı gerekiyordu orada? Ciddi ciddi ya. Bulamadım diye yalan mı olacağım? Acıdı. Vallahi acıdı. Of, çok kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Böyle bir şeyle idare edeceğim. Böyle bir şeyle idare etmek derken bu da bayağı sağlam gözüküyor yalnız. 37'ye 58, 14 yüksekliği var, 37 genişliği, 58 uzunluğu var. Bayağı araç bu da yani. Bakır, silikon, kobalt, karbon istiyor. Hepsi halledilebilecek şeyler. Hatta bakır 500 desek, silikon 700 desek bakabilirim şimdi. Silikon, bakır. Bunları hallederim. Bunları burada hallederim. Onun dışında hızlıca baktığım zaman karbon zaten en basiti. Kobalt. Nereye koyduk kobaltları ya? Satyum. Kobalt. <laughs> Oy. Tamam. Ya yapıştır gitsin zaten. Bir ton var ya. Oo, gerisini hallettim ben, tamam. Baba bu gezegende gündüz mündüz olmuyor ya. Vallahi yok yani, ben göremedim gündüz falan. Gündüz mündüz yok. Yalnız bizim gezegenden büyük bu şey, gezegen diyorum. Şöyle bıraksam. <laughs> Galiba şeyden büyük ha. Base'den. Büyük büyük. Base'den büyük. Base'den garanti büyük. Hadi gidelim şöyle bir bakalım arkadaşa neymiş ne değilmiş. Hatta ilk başta sana şöyle bir yükle desem. Bunu yükle. Dur, halledeceğiz, halledeceğiz. Abi bir dakika, oksijeni hallederim. Yükle. Tamam, biraz oksijen yaparım. <laughs> Sıkıntı değil o. Hocam kusura bakma ya. Ben şunları alayım izninle. Hatta ve hatta de bunları alsam da olur, almasam da olur. Bitmiş Nokia'ya dönüyor. Hadi bismillah. Oo.
Falcon. Şey Falcon. Ne Falcon olsun bu? Kaç tane? Ulan sırf hava. Hoş altında şeyler var da 4 tane soyunma odası yapmış resmen. 4 tane şey var. Burası normal oda herhalde. Hello all. If your game server has a custom config file that... Anladım anladım. Custom config falan yaparsan oradan rengini değiştir, bir şeyler yap falan diyorsun da. İlk başta aşağıya bir turlayalım. Bu ne? Önce ana gücü açın. Açık değil mi ana güç? Sorry. Oh, oksijen kontrol. Klavye koymuş. Çok iyi lan. Aa, helal olsun. Eline sağlık. Şuradan şöyle gidersem. Yatak odası falan. Tahmin ediyorum lavabo, tuvalet. Aynısından bunda da var. Bu nereye gidiyor lan? Ha, roketler. Hadi canım, içeriden tamir edilsin diye mi? <laughs> Haha, güzel yapmış ha. Şimdi gerçek uzay gemilerinde de olur böyle bir şey diye bir saçma bir yorum yapacağım ama filmlerde falan öyle oluyor. Çok boş alan var ama yani ekstra ekstra büyük yapmış. Biraz boş büyük yapmış gibi geldi bana ama buzdolapları var yanlarında. Soğutucular. Oho, weapon offline. Kardeşim. Railgun mermisi 135 mm G füze. Oo. Dur onları da halledeyim. Ha, ya, halletme konusu evet sıkıntı oldu. 135 mm G füzesi için magnezyum tozu lazım ki yok, daha magnezyum bulamadım çünkü. Railgun mermisi için de satıyorum ki bir miktar 90 tane <laughs> 90 taneyle yola çıkacağız. Oh. Neyse, en azından bir aracımız var ve şunu denemek istiyorum abi. Asıl önemli nokta diğerinden kurtulabilmem için. Şimdi buna bağlandıysa ona da bağlanması lazım teknik olarak. Şöyle burnunu kaldırsam ben bunun üstüne çıkarım. Vallahi çıktım. Şöyle şuraya bir yere de oturturum ben bunu. Ah, çok yamuk duruyor. Hoho, kilitlendi. Vallahi kilitlendi, billahi kilitlendi. Tamamız. Oho, aslansın ya. Oğlum ona kilitlendi bayağı. Harbi beklemiyordum. Bu arada roket yediğimiz zamanı hatırlıyorsunuz mu? Sizin için tabii birkaç dakika öncesi. Delmiş ibne burayı. Roketleri yandan yemişim. Yandan çaklı. Bir saniye, şey vardı değil mi bunun? Ya deposu olduğuna göre olması lazım. Şimdi kalkanı var.
Oğlum bir an dedim koydum hepsini bitirdi mi kafayı yiyecektim ha. Harbi diyorum. Yok, kalkanı yok. Ama şeyi var değil mi ya? Warp. Warp en aşağıda yazması gerekmiyor mu? Uh-oh. Ha yok, tamam. Bunlar Misc Always On demiş. Ventilator, Engine, Thruster. 36 tane. Şey de var. RGS'ler de var. Kargo 14 tane kargosu var. Spotlar. Eğimli spot. Geç. Armor Locker 8 tane diyor ya. 4 tane kargo kasası yanında. Flares, Gallery Food Store, kargolar, Gallery Construction, bir tane mobil var. Gallery Fridge, Fuel and Warp. Pentaksit tankı. Güzel. Ama hala Warp Drive'ı göremedim. Kısa menzilli Warp. Tamamdır. Yani şunun yapabildiği her şeyi yapıyor. Üstüne üstlük işte silahını muhtemelen değiştireceğim ben ya. Şu an en mantıklısı. Özellikle 135'lik roketleri. Nerede bunlar? Nereden sıkıyor bunları? En önden herhalde. Burası ön değil mi? Vay da önden de öyle şey olmasaydı iyiydi ya. Oğlum roketleri nereye soktun sen ya? Abi silahları aşağıya gizlemiş. Şuralar açılacak herhalde ha? Tahmin ediyorum. Muhtemelen. Buradan kolaydan bir binme yolumuz yok değil mi? Şuraya bir kapı mapı yapaydım be. Güzel olurdu. Yani rahat girip çıkardım. Şimdi bu içeri girip buraya gelip bunları kontrol edene kadar. Ve diğerine göre biraz ağır bu. Orası kesin. Yani anca götünü kaldırıyor. Arkasında bayağı bir iticisi var. Sağ solda rahatlıkla yapar. Onda da problem olacağını sanmıyorum. Bayağı büyük lan. Bayağı bayağı. Tam bizim Capital Vessel çakma Capital'ı ya. Bayağı çakma Capital. Şunlar açılacak. Aynen. Weapon'ı aktif ettiğim zaman herhalde evet içinde duruyorlar. Şöyle rahatlıkla bakabilirim. Weapon'ı aktif ettiğim zaman muhtemelen kapaklar açılıyor. Bunlar dışarı çıkıyor. <sighs> Ama şu an hiçbirini kullanamıyorum. Muhtemelen ufak bir modifiye olacak. Uzun lafın kısası. Bu araç bize her türlü götürür bayağı bir yere. Bir miktar kendini savunur. Ama mümkün mertebe savaştan kaçacağız. Silah olarak da şu anda en fazla kullanabileceğim Gatling Gun. Muhtemelen roket atarları kaldırıp Gatling koyabilirim.
Ama açıkçası bununla da savaşa pek giresim yok yani. En iyi ihtimalle bu olur. Bununla ama bütün güneş sistemini dolaşırız. Ben bunu tamamen sökerim. Onunla güneş sistemini dolaşıp bütün eksik malzemelerimi toparlarız. Ondan sonra istediğimiz artık kral aracı yaparız. Ama bu her türlü işimizi görür ya. Özellikle arkadaki iticiler falan bayağı gider bu. Bunda baksana abi. Gözünü seveyim. Şunlarla gidiyoruz. Onda onlarla gidiyoruz. Yani. <laughs> Neyse bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.